İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah beraberce rivayet etmişler. Ebu Musel Eş'ari radıyallahu anh demiş ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e soruldu. Ee, şecaat arz etmek için, şecaat arz ederek, cesaret gösterisi yaparak savaşan bir adam, e, hamiyet duygusuyla, ırkçılık, asabiyet duygusuyla savaşan bir adam ve riya olsun diye savaşan bir adam. Bunlardan hangisi Allah yolundadır? Allah yolunda cihad etmiş sayılır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna cevap vermiş. Men katele litekune kelimetullahi hiyel ulya fehuve fi sebilillah. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunların hiçbirisi değil e, anlamına gelecek bir cevap vermiş ve esas Allah yolunda cihadın e, nasıl, hangi niyetle yapılması gerektiğini ifade buyurmuş. O da Allah'ın kelimesi en yüce olsun diye savaşırsa bir kimse, Allah yolunda savaşan işte odur buyurmuş. Buradan e, içinde yaşadığımız ahvalde bu hadisin bize anlattığı şeyi <clears throat> idrak etmemiz e, çok mümkün görünmüyor. Evimizi, barkımızı, konumuzu, komşumuzu, çoluğumuzu, çocuğumuzu muhafaza endişesiyle hareket eden bir ümmete dönüşmüş durumdayız. Yanı başımızda Halep düştü. Kendimizi savunmaktan aciz durumdayız. Hadis bize diyor ki Allah'ın kelimesi yüce olsun diye, en yüce olsun diye kim savaşırsa Allah yolunda cihad eden kimse odur. Yani ümmet bütün işini gücünü bitirmiş, emniyetini, namusunu, geleceğini garantiye almış, güvene almış. Kelimetullah en yüce olsun diye gazaya, cihada çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim dünyamıza, biz böyle bu anlamda çok bahtsız nesilleriz. Bizim dünyamıza hiç uğramamış bir şeyden bahsediyor. Biz şimdi bu psikolojiyi, bu ideali, bu e, izzeti kaybetmiş nesiller olarak Diyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hiç taarruz savaşı yapmamış. Hep müdafaa savaşı yapmış. Kendi kompleksimizi, kendi zilletimizi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e atfediyoruz. Oysa ümmeti Muhammed yeryüzünde Allah'ın kelimesi en yüce olsun diye, yeryüzünde hak ve adalet hakim olsun diye, kimse kimseyi ezmesin, horlamasın, kimse kimsenin malına, canına, namusuna, hürriyetine tasallut edemesin diye yeryüzünde biz e, Allah Teala'nın çizdiği hudutların bekçiliğini yapıyorduk. Şimdi öyle bir durumdayız ki, öyle bir aciziyet içindeyiz ki, kendi doğrularımızı yaşadığımız zillete uydurmak için dejenere ediyoruz, çarpıtıyoruz, tahrif ediyoruz. Efendimiz hiç saldırı savaşı yapmadı diyoruz. Yaptı. Zalimi ortadan kaldırmak için, zulmü ortadan kaldırmak için kendi evinizin kapısını kapatıp evinize oturur, oturursanız bunu yapamazsın. Bunu yapmanın yolu evde oturmak değil. Sınırlarını kapatıp kimin ne hali varsa görsün demek değil. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Biz modern dönemde yalan söyleyen bir ümmet olduk. Kur'an adına yalan söylüyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam adına yalan söylüyoruz. Kendi zilletimizi Kur'an'a ve sünnete yamamak için bin bir türlü takla atıyoruz. Bin bir türlü e, oyun oynuyoruz. Oysa hakikat ortada. Biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hiç saldırı savaşı yapmamıştır dediğimiz, demeye başladığımız günlerden bu yana hep geriliyoruz. Hep zayıflıyoruz. Hep zillet içindeyiz. Bu zillet ruhumuza sinmiş durumda maalesef. Bilmiyorum başımıza gelen bu e, bela, bu felaket, bu zillet bizden öncekilerin günahı mıydı? Bizim günahımız mıdır? Bizim imtihanımız mıdır? Çocuklarımızın imtihanı mıdır? Bilmiyorum. Ama e, içinde bulunduğumuz hal mümine yakışır bir hal değil. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizi Ee, bir yerine bir diken batan bedenin diğer uzuvlarının da rahatsızlığı hissetmesi gibi tarif etmişti. Şimdi her tarafımızdan e, parçalarımız koparılıyor. Ümmetin parçaları koparılıyor. Ümmetin namusu, izzeti, hürriyeti paymal ediliyor. Fakat biz e, bunu ruhumuzda hissedemiyoruz. Bu çok acı bir şey. Kendi, kendi adımıza acı bir şey. Bizim için acı bir şey. Eğer üzülecek birisi varsa bu biziz. Orada yiğitçe direnip hayatını kaybeden, şehit olan insanlar değil. Namusumuza halel gelmesin diye, düşmanın tecavüzüne muhatap olmayalım diye yüksek binaların üstünden çıkıp oradan aşağı atlayarak intihar eden kadınlar da değil. Körpesiz bir günah, kolunu bacağını bombaların arasında kaybetmiş çocuklar da değil, bizdedir. Allah bizi affetsin.
Amin.
Allah bize rüştümüzü ilham etsin. Bize adaletiyle değil rahmetiyle muamele etsin.